Selamünaleyküm arkadaşlar. Keçiören Tütün Sarım ve Cem Action. Şu anda tanıtacağımız makine arkadaşlar Important yeni nesil silindir sarım makinemiz arkadaşlar. Bu makineyi Ankara'dan Yavuz abimize gönderiyoruz. Yavuz abicim, makine hazır. Biz tüm denemelerin testlerini yaptık abi. Bunu da sana bir test videosu olarak çekiyoruz abicim. Arkadaşlar makinemiz silindir sarım bir makinedir. Silindir grubundaki bütün makaronları sorunsuz ve on numara şekilde sarar. Silindir grubundaki bütün makaronları ayırt etmeden sarar arkadaşlar. Tütün de aynı şekilde. Tütün ayrımı da yapmıyor. Şu anda büyük kampanyayla tanıtım fiyatıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu makineden sınırlı sayıda biliyorsunuz importantlarda arkadaşlar e, slim silindir çok zor bulunabilecek tarzda makineler. Bundan son beş adet arkadaşlar. altı yüz elli T L olarak tüm Türkiye'ye gönderim sağlayacağız arkadaşlar. altı yüz elli T L. Silindir makine arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Silindir grubundaki bütün makaronları on numara teker kıvamında sarıyoruz arkadaşlar. Import yeni nesil. Basım kalitesi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Koldaki rahatlığı hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Makinenin çalışma rahatlığını hissedebiliyorsunuz. Şu anda sarmış olduğumuz tütün de arkadaşlar Red Line, sarmış olduğumuz makaronda isimsiz tek çizgi gümüş çizgi arkadaşlar Slender Marla Watson Instruct Touch ayarlanan makaronlarının makinesidir arkadaşlar. Hepsini on numara şekilde sardı.
altı yüz elli T L olarak tüm Türkiye'ye gönderim sağlıyorum arkadaşlar. Sınırlı sayıda beş tane var. Altıncısı yok. Şimdi yaptığı sigaraların tamamına bakalım arkadaşlar. Maşallah şunlar uç dolulukları görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane hatalı makaronu yok. Bir de burada dip göstermesi yapalım hemen. Bayağı da bir sarmışız burada. Bir tane şöyle en baştan alıyorum. Kıvam tam bir teker kıvamı. Zaten ne tütün koyduysak onu aldık arkadaşlar. Maşallah. Olay budur arkadaşlar. Pamuğunu çıkartacak şekilde hakkıyla dolumu yapmış. Bir de şu en baştakini alalım. Kıvam yine aynı. Bunu da şöyle açalım. bir gram arkadaşlar. Ucunda, dibinde, pamuğunda boşluğu yok. Görüyorsunuz sıfıra sıfır. Bir tane şöyle ortadan seçeyim. Yine aynı. Değişmiyor kıvam. Bunu da yine şöyle açalım. Maşallah. Dolumların, sarımların tamamı bu şekilde arkadaşlar. Bir de kesilmiş tütünden tütün çıkışı yapalım. Toz bunlar. Kesilmiş tütün. Arkadaşlar makine hangi firmanın makinesi olursa olsun tütünü bu şekilde çıkartan makinenin boş verme ihtimali söz konusu bile değil. Gel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Olayımız budur maşallah. Bir daha gel. Olay budur arkadaşlar. Bu makinemizde Ankara'ya hayırlı olmasını diliyorum. altı yüz elli T L'den tüm Türkiye'ye gönderim sağlıyorum arkadaşlar. Tüm Türkiye'ye. Gerçekten sarımlar takdire şayan, sınırlı sayıda important makinesini kullananlar biliyor arkadaşlar bu makineyi. Anlatmaya gerek yok. Sarımlar, dolumların tamamı bu şekilde. Bu makinede Ankara'ya hayırlı olsun diliyorum. Keçiören Tütün Sarım ve Cem Action farkıyla diyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.